Arkadaşlar hepinize merhaba. Çınar'ı bugün oyun alanına getirdik.
Okay.
Burada çok güzel şeyler var. Çınar şurada ileriye gidelim mi biraz? Burada polis, hastane, yemekhane. Gel gemiye bin Çınar. Çınar yine kendine bir trambolin buldu arkadaşlar. Zıpla. Arkadaşlar burada o kadar güzel şeyler var ki bakar mısınız? Çınar gel buna bin.
Senin telefon Nehir'cim. Nehir'cim onunla gitmiyoruz. Onunla gitmiyoruz.
Nasıl çıkacaksın? Buradan çık. Buradan çıkmayı dene. Ben de seninle geleyim.
Okay.
Bak şimdi buradan çıkıyorum.
Çok zor parkurlardan geçiyoruz arkadaşlar. Çınar burası ne kadar güzel. Labirent gibi. Dur birlikte kayalım, bekle. Hazır mısın?
Evet.
Kayıyoruz. 1, 2, 3.
Okay.
<laughs> Çınar korktun mu? Gel çıkalım, diğer tarafa geçelim.
Tamam.
Dur bekle. Çınar gel gemiye binelim. Gel ben biniyorum bak. Çınar gel hapishaneye girelim. Polisin yanına gidelim. Gel koş. Bak polis. Gel.
Arkadaşlar polis, hastane çocuklar için yemekhane, okul, sinema. Çınar sen nereye girdin? Hapise mi girdin? Gel kapatacağım. Gir içeri. Sen suçlusun. Yakaladım seni. Gel o zaman hastaneye girelim gel. Bak doktor olmak ister misin? Ne olmak istiyorsun? Gelsin. Aa bak burada boya kalemleri var. Hayır çıkmıyoruz anneciğim gel. Kocaman bir balon bulduk arkadaşlar. Rengarenk Çınar bakar mısın? Gel. Ben markete gireyim ya birazcık. Evet. Ne var bu markette? Hiç sebze meyve kalmamış mı? Bana bir portakal verir misiniz? Bir portakal alabilir miyim? Üzüm mü var? Tamam teşekkür ederim. Üzüm varmış. Başka ne var burada? Aa, Çınar koş müzik odası. Çalışmıyor mu bu? Çınar bak çalışıyor. Arkadaşlar burası çok güzel. Çınar şimdi motora geçti. Nasıl, güzel mi Çınar? Hoşça kalın yapar mısın? Yapmıyor arkadaşlar. Hoşça kalın.